Arkadaşlar selam herkese. Ee, bu büyük ihtimalle kanalımın ilk videosu olacak, bir aksilik olmazsa. Ee, böyle ses sistemleri üzerine nacizane bir kanal açmak istedim. Sebebi ise piyasadaki e, birçok e, bildiğini iddia eden insanların yanlış bilgilerini bir nebze de olsa düzeltmek. Ee, ben önce kendi aracımdan başlayayım. üç yüz dört T'im var şu an aracımda. Bir takım Vibe bağlı henüz. Ee, ikinci takımda bu yasaklar vesaireler bittikten sonra e, nasipse bağlanacak. E, mono amfi olarak Mobass bine bir kullanıyorum. Şu anda çift stereo amfi var. Bunun altında hani ne kadar gösterebilirim bilmiyorum ama şöyle alt kısımda bulunuyor. E, baslarım Power Bass'ın X-Large serisi. iki adet yirmi santim. Her ne kadar boyut olarak insanlara bas için küçük gelse de en azından station wagon bir araç için oldukça iyiler. Buraya da videosunu eklerim zaten. Ee, şöyle başlayalım. Ee, en basitinden şu Mobass Amfi'ye ben değinmek istiyorum. Yani stereo'da Sony, mid'de Vibe, e, tizde ve bass'ta Power Bass kullanan biri olarak açıkçası yerli markalara çok sıcak bakmıyordum. Ee, Mobass'ın bu şekilde bir amfisi. E, bine bir olarak geçiyor. bir ohm'da bin watt veren bir amfi. Tabi dyno testini falan görmedim. Ama e, kağıt üzerindeki verileri bu şekilde. Giriş çıkış kısımlarına gelecek olursak zaten bir kanal bir amfi olduğu için tek input'a sahip. Diğeri ise çıkış için dilerseniz kullanabilirsiniz. Ben üç R C kullandığım için çıkış kanalı şu an bir işime yaramıyor. Öyle söyleyeyim. Ee, buradaki gain kısmı arkadaşlar, malum teypten gelen frekansı bir şekilde eşitlemeniz gerekiyor. Onu da buradan yapabiliyorsunuz. Aslında bu ayarın osiloskop ile yapılması gerekir. Ancak e, en azından kendi şehrimde osiloskop bulamadığım için şu anda kulak ayarına göre yaptım. İki tane dört ohm cihaz bağlı olduğu için şu anda iki ohm'da e, dediğine göre yedi yüz watt gibi güç vermesi gerekiyor. Ben şu an bu tokluğu yarı gain'de alabildim. E, phase shift e, gelen frekansları ters çevirmeye yarıyor. Yani eğer basınızı kutuya ters taktıysanız bunu kullanabilirsiniz. Subsonic filtresi e, bir çeşit H P F kesimi aslında diyebiliriz. E, şöyle ki örneğin sizin basınızın çalışma alt frekansı otuz ise bunu yirmi beş yirmi sekiz gibi değerlere getirip zarar veren alt frekansların gönderimini engellemiş oluyorsunuz. Benim baslarımın alt frekansı kırk hertz olduğu için ben bunu en sona aldım. Şu anda gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor.
Ee, L P F ayarım en sonda. Aslında olmasa da açmazdım. Çünkü e, malum Kenwood tape'de aktif girebildiğiniz için tape üzerinden ayar yapıyorsunuz. Yani aslında olmasa da olur bir ayar benim için ama e, Pioneer kullananlar için e, önemli bir ayar. Bu da işte low pass filter dediğimiz, yani üst frekansları kesiyor. Mesela yüz altmıştan yukarısına gönderme demişiz. Ama aslında bu şu an tape'den altmış iki hertz'e ayarlı. Yani burayla hiçbir bağlantısı yok. Bass boost sıfır desibelde tutmakta fayda var. Yani cihazınızdan e, verebileceğinden fazla bir güç istemek e, çok da mantıklı bir şey olmaz. E, burada remote girişimiz var fakat ben kullanmıyorum yine tape'te aktif gain ayarı yapılabildiği için e, bunu takmaya ihtiyaç duymadım. E, bu da Power Protect. Aşağı girişleri gösterdim ama standart e, şeyleri var. Terminalleri var. Görsel olarak araya girerim. E, baslarında nasıl çaldığını merak ediyorsanız e, şu an arada izliyor olacaksınız. Ee, arkadaşlar maalesef e, burada telif nedeniyle arkaya ses ekleyemedim. E, çalan şarkı Akon'un I Wanna Love You diye eski bir şarkısıdır. <laughs> Dileyen açıp dinleyebilir, kusura bakmayın. Evet, basında şeyi bu şekildeydi. Şöyle tizleri göstereyim. Power Bass'ın dört X Large iki H dediğimiz tizleri var. Mid range olarak Vibe'ın ölüm serisi, bu yeni çıkan yeni seri kapaklı yirmi santim kullanıyorum. Dediğim gibi daha ortalar boş. Bunlar ortalarda alındıktan sonra, nasipse işte bu yasaklar bittikten sonra bir takım daha yirmi alıp amfi olarak da İtalyan Dragster iki yüze dört, D A K iki yüze dört ya da e, dört X'in iki yüze dört amfisini düşünüyorum. Yani bu e, Mobass amfi benim yerliye olan e, ön yargımı kırdı açıkçası, öyle diyeyim. Yani diğer grup amfilerini bilmiyorum ama şimdilik e, bu şekilde memnunum. E, bu videoyu da böyle kısa keselim. En azından bir giriş olmuş oldu. E, bundan sonrasında devamında daha farklı teknik e, bilgiler ve e, işte atıyorum e, mid amfisi, tiz amfisi ayarları, e, kesimler nasıl yapılmalı, işte atıyorum e, cihaz neye göre seçilir, mid'deki karakterler nedir ve bu tarz bilgilerle devam ederiz. Şimdilik burada keselim arkadaşlar. Umarım e, izlenmeye devam eder. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler.